Sevgili yengeçler ve bilhassa da sevgili yükselen yengeçler efendim, Şubat ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Niye bilhassa sevgili yükselen, yükselen yengeçler dedim? Çünkü hep ne diyoruz? Burcumuz, karakterimiz ve kimliğimizle ilgilidir. Ama öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. O zaman niye videonun altına yengeç ve yükselen yengeç yazıyorsunuz diye bazen bana böyle yorumlar geliyor. Nedenini anlatayım efendim. Çünkü sadece yükselen yengeç yazsam bu sefer bana soracaksınız. Peki Uygur burcumu nereden dinleyeceğim? İşte bütün bunlarla uğraşmamak için peşin peşin yayının en başında anlatıyorum. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Yıllıkta da, aylıkta da, günlükte de, transit yorumlarında da her daim yükselen burç. Diğer astrologlar farklı şey söylüyor olabilir ama yine de onlar da yükselen burca göre yapıyorlar yorumları. Bazen böyle dikkat çekmek için, gündem olmak için ya da bütün yayınları izleyin diye böyle söylemler olabiliyor. Ben kesinlikle sizinle güven üzerine bir ilişki kurmayı seçtim. En başından beri size dürüstçe ifade ediyorum. Hatta bu yüzden bazen belki izleyici de kaybediyorum. Çünkü herkes yükselen burcunu bilmiyor. Ama size doğru davranıyorum, dürüst davranıyorum. Daima öngörüler yükselen burca göre yapılır efendim. Ve tekrar hoş geldiniz sevgili yükselen yengeçler. Evet, demek ki on dokuz Şubat'a kadar olan bölümle başlayacağız öncelikle. Niye? Çünkü on dokuz Şubat'a kadar Güneş Kova burcunda olacak, Merkür de Kova burcunda olacak. Yani sizlerin doğum haritasında sekizinci evinizde olacaklar efendim. Şimdi Güneş, Merkür, Kova, sekizinci ev, sekizinci evin konuları ne efendim? Sağlık, para ve cinsel hayat. Şimdi demek ki ayın büyük bir bölümü efendim odağınız aileyle, eşle ya da iş ortağınızla olan maddi konularda efendim. Özetle mali tablonuzda gelir giderleriniz, banka ödemeleriniz, kredi kartları, krediler, vergiler, sigorta, tazminat, nafaka, miras, her türlü maddi konu son derece dikkat çekiyor. Banka kredisi bekleyenler varsa onay alacaktır, hiç üzülmeyin. Böyle e, tabii ki o kova, yani o kovadaki o güneş ve Merkür size maddi konularda bir destek de sunuyor. Hiç merak etmeyin. Yani özellikle işin içinde Merkür'ün olması maddi konularda uzlaşacağınız, özellikle aileyle ya da eşle bir sıkıntı varsa hani orada bir uzlaşı getirecektir. Çünkü Merkür zaten Kova burcunda yücelir. Hani onu da söyleyeyim. Gayet güzel anlayacağınız. Tabii ki cinsel hayatınız için güzel, gayet dikkat çekici. Sağlıkla ilgili bir gündeminiz olabilir ama ben oradaki o güçlü Merkür'ün size sağlık konularında da çözümler getireceğini düşünüyorum sevgili yükselen yengeçler. Şimdi on dokuz Şubat'ta Başak Burcu'nda, yani sizlerin üçüncü evinde sıfır derecede demek ki biraz şuursuz bir dolunay gerçekleşecek on dokuz Şubat'ta. Şimdi üçüncü evinizde gerçekleşecek dolunay zamanı iletişiminiz, planlarınız, kararlarınız, yakın çevre ilişkileriniz, ne bileyim eğitimler, ticari faaliyetler, bütün bunlar dikkat çekici olacak. Ya Uygur ne kadar birbirinden bağımsız örnek verdin diyeceksiniz. Haklısınız efendim ama üçüncü evin konuları çok geniş. Hadi gelin örneklerle gidelim. Bu dolunay zamanı üçüncü evin konularında neler var? Şimdi alacağınız bazı önemli kararlar olabilir ve bunun için yakın çevrenizden, kardeşlerinizden, belki çocukluk arkadaşlarınızdan, belki ortağınızdan destek göreceğinizi düşünüyorum. Kardeşinizin hayatında önemli bir gündem olabilir dolunay zamanı. Gelebilecek yeni teklifler, görüşmeler, sözleşmeler, imzalar olabilir efendim ve bu dolunay zamanı bunlar netleşiyor olabilir. Ticari girişimleriniz son derece dikkat çekici olabilir. Kısa seyahatler olabilir. Bunlar dikkat çekebilir. Eğer doğum haritanızda I C dediğimiz haritanızın dip noktası üçüncü evinizden geçiyorsa, bu genelde dörttedir ama bazen üçten, bazen beşten de geçebilir. Eğer sizinki sıfır derece Başak'ta, hani yakınsa oralara böyle iki üç derece civarındaysa, oradan geçiyorsa I C dereceniz ve bu dolunay onun üzerinde olacağına göre demek ki ailevi konularla ilgili bir takım durumlar netleşebilir. Evlilik, boşanma, yer değişiklikleri, taşınmalar, ailede bir sağlık konusu. Hani bu konular son derece dikkat çekici olabilir sevgili yükselen yengeçler. Evet, on dokuz Şubat itibariyle Güneş ve Merkür artık Balık burcuna giriş yapacak. Sizin dost burcunuz değil mi efendim? dokuzuncu ev üçgen açı yapıyor, gayet keyifli. Evet, demek ki on dokuz Şubat itibariyle Merkür ve Güneş artık dokuzuncu evinizde transitte. Eh, dokuzuncu evin konuları da aynı üçüncü evin konuları gibi gayet geniş olduğuna göre örneklerle gideceğim. Güneşin ve Merkür'ün dokuzuncu evinize geçişiyle beraber hayata bakış açınızı sorguladığınız ve değişimlerle hayatı yola koymaya çalıştığınız bir dönem başlayacak sevgili yükselen yengeçler. İnanç konuları, yaşam felsefeniz, hayata bakış açınız derinden sorguladığınız bir dönem olacak. Bazılarınız için eğitim konuları gündeme gelebilir. Bu kariyeriniz için gerekli olabilir, kişisel gelişiminiz için gerekli olabilir, sınav konuları dikkat çekici olabilir. Onun dışında dokuzuncu ev, akademik süreçler, sınavlar evet ama iş bağlantıları, özellikle şehir dışı ve yurt dışı yeni iş bağlantıları, tanıtım pazarlama faaliyetleri, bunlar gayet dikkat çekici olabilir. İşinizi tanıtmak için gayet avantajlı bir dönem olabilir. Uzaklarda yaşayan tanıdıklarınız da gündemlerinizde olabilir. Eş, dost, akraba, tanış, eşinizin akrabaları, torunlar, değil mi? Bütün bunların hepsi dokuzuncu evin konuları. Onlarla ilgili bir takım gündemleriniz olabilir.
E, hukuki süreçleriniz varsa dokuzuncu ev mahkemeleri de anlatır, onlara yoğunlaşabilirsiniz. Seyahat planları gündeme gelebilir. Bütün bunlar dikkat çekici olacak. on dört Şubat'a kadar Mars Koç burcunda, haritanızın tepe noktasında gayet iddialı bir evde ama yükseleninize kare açı yapıyor. Biraz mücadeleli ama güçlü bir mücadele. Çünkü Mars Koç burcunda güçlü, kendini iyi ifade ediyor. Niye? Atarlı, fevri, cesur, girişken, gayet güzel. Evet ama yine de kariyeriniz, iş hayatınız ve toplumsal statünüzle alakalı konularda biraz zorlanabilirsiniz ayın on dördüne kadar. Yani lütfen iş hayatınızda patronlarınızla gerilmeyin. İş hayatında bu sefer lafımı sözümü esirgemiyorum, cesurum diyorsunuz. Güzel ama kontrolden çıkmayın, sakin gidin. Özellikle üstlerinizle gerilmeyin. Ee, annenizle gerilmeyin, genel olarak ailenizle gerilmeyin ama onuncu evin ilk e, ailedeki temsilcisi anneciğimizdir. Anneciğinizle gerilmeyin. Sevgili yükselen yengeçler için anne aile önemlidir. Ailevi ilişkilere dikkat. Eşinizle olan ilişkilere dikkat. Evet, e, sanki iş hayatındaki ilişkilerde ya da eşinizle ailevi olan ilişkilerde vesaire, hani bunlarda lüzumundan fazla gerilmeye müsaitsiniz. Dikkat edin. Lütfen lüzumundan fazla hırs, sinir ve inat yapmayın. Evet, on dört Şubat itibariyle, Sevgililer Günü itibariyle Mars artık Boğa burcunda on birinci evinizde sekstil açı destek açısı. Demek ki bu Mars sizi seviyor on birin, on dördünden sonraki. Ee, odağınız demek ki artık kariyerinizin getirilerinde, değil mi? on birinci ev kariyerin getirileri ilk önce. Demek ki kariyer çevrelerinde artık böyle dikkat çekiyorsunuz. Belki yeni girişimler var, iş görüşmelerine gidiyorsunuz. Belki seminerler, toplantılar, bunlar olabilir. Ee, ama yine de işin içinde Mars var, gerilmeyin. Gerçi gerilseniz de siz kazanırsınız çünkü sekstil açı güzel. Sanki orada eforunuza, kariyeriniz açısından güzel bir destek var. Zaten bu ay böyle bir kariyer konuları dikkat çekiyor, değil mi sevgili yükselen yengeçler? Evet. Ee, devam edelim efendim. on birinci ev sosyal hayatımızda anlatı. Biraz çapkınlık var. Biraz hovardasınız, cesursunuz. Böyle arka planda değilsiniz. Ama zaman zaman Mars'ın etkisiyle gerilebilirsiniz sosyal çevrelerde, dikkat edin ama. Onun haricinde on birinci ev geleceğe dair bir evdir. Sanki böyle yeni hedefler, bir takım planlar, bir takım girişimler yapma isteği. Bunlar dikkat çekiyor sevgili yükselen yengeçler. Evet, dört Şubat itibariyle Venüs Oğlak Burcu'nda, demek ki ayın tamamında Venüs Oğlak Burcu'nda. Yani sizlerin doğum haritasında yedinci eviniz değil mi? Yükselen yengeçlerin tam karşıt evidir Oğlak. Orada bir Venüs var. İkili ilişkiler aksında, bir yedi aksında Oğlak'ta bir Venüs. Güzel. Demek ki ay boyu böyle ikili ilişkiler, aşk, meşk, değil mi? Bazılarınız var bu yayınları sadece aşk için izliyor.
O yüzden böyle aşktan da bahsetmeye çalışıyorum. Aslında astrolojinin birinci konusu aşk değildir, onu söyleyeyim. Ama yine de Venüs transitleri tabii bununla ilgili ipuçları verir. O yüzden ondan da bahsetmeye çalışıyorum sevgili yükselen yengeçler. Evet, aşk, ilişkiler ve evliliğiniz için güzel. Çünkü özellikle Mars'ın onuncu evde olması sizi biraz zorluyordu ama sanki Venüs'ün ay boyu yedinci evinizde olması böyle ilişkileri dengeliyor. Böyle uyum arıyorsunuz. Güzel, gayet keyifli. Ortaklıklar için harika. Çünkü Venüs finansal bir gösterge. Ortaklık girişimleri, iş girişimleri, ne bileyim bu anlamda güzel. Bir ortağınız varsa onunla olan ilişkileriniz açısından güzel, evliliğiniz için güzel, aşk hayatınız için güzel ama on dört Şubat itibariyle biraz renk değişecek. Çünkü on dört Şubat itibariyle artık sırasıyla Satürn, Plüto ve ardından da Güney Ay düğümüyle kavuşacak sevgili yükselen yengeçler. Bunun meali şudur. on dördünden sonra Satürn'e kavuştuğunda kendinizi biraz değersiz ve yalnız hissedebilirsiniz. Biraz canınız sıkılabilir, biraz mutsuz olabilirsiniz. Ya da eşiniz, iş ortağınız ya da aşık olduğunuz kişi de böyle hissedebilir. Sonuçta yedinci ev karşıyı da anlatıyor. Ama böyle bir ilişkilerde bir sevimsizlik, bir yalnızlık, bir içe dönme hali olabilir on dördünden sonra. Biraz maddi konularda da zorlanabilirsiniz. Çünkü Venüs aynı zamanda bir finansal gösterge. Tabii ki Plüto ile kavuşacak. Demek ki böyle ikili ilişkilerde önemli dönüşümler, maddi konularda belki bir takım dönüşümler. Özellikle ortaklıklı bir işiniz varsa ticari faaliyetlerinizde önemli dönüşümler olabilir. Güney Ay düğümüyle kavuştuğunda kayıplar getirir. O yüzden lütfen bu ayın sonunda ikili ilişkilerde gerilmemeye, birilerini kaybetmemeye, hayatınızdan çıkarmamaya dikkat edin ve maddi konularda yanlış bir harcama yapmayın. Dikkat edin sevgili yükselen yengeçler. Yani şimdi bu genel anlamı budur bu kavuşumların. Bir de zaten sizin yedinci eviniz ilişkilerle alakalı. Demek ki özellikle ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilik, aşk hayatınız, bunlar da böyle ay sonu dikkat etmeniz gerekebiliyor. Biraz sizi ilişkiler bunaltabilir. Evet sevgili yükselen yengeçler, iki bin on dokuz genel burç yorumlarını izlediniz mi? Uranüs Boğa'yı izlediniz mi? Jüpiter Yay'ı izlediniz mi? O kadar tutulmaları, her şeyi anlattım. Bakın iki bin on dokuz genel burç yorumlarına bakın. Bunlar önemli konular. Yani ben sadece size aylık yorum yapmıyorum. Aslında önümüzdeki döneme dair bir perspektif sunmak adına büyük transitleri anlatıyorum, yıllık yorumu yapıyorum. Lütfen bunları takip edin. Sizlere hep okuyorum yazdıklarınızı, geri de dönmeye çalışıyorum ama her şeye dönmem mümkün değil bir başımayım. Biliyorsunuz baba oldum Ekim ayında. Şu an küçük bir bebeğimiz var. Eşim daha çok onunla ilgileniyor ama ben de elimden geleni yapıyorum. Baba olmayı çok seviyorum. Gerçekten keyifli bir işmiş sevgili yükselen yengeçler. Bunu da size böyle anlatmak istedim. Çünkü siz yükselen yengeçler için aile önemlidir biliyorum. Şimdi efendim şöyle, e, biraz sesim kötüydü bu ay. Biraz pes çıkıyor. Yani yayında sıkıntı yok, bende var. Peşin peşin söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki hafta Merkür Retrosu ile karşınızda olacağız. Mart ayında Merkür Retrosu var, onu da önden çekeceğim. Aynen böyle. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.